Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere belirtilen aralığın renklendirilmesi. Ee, yine bir sayısal aralıktan bahsediyorum. Bakınız bir notlar tablomuz var. Bu elli ile yetmiş, yok elli ile seksen aralığında kiler renklensin istiyorum ya da istediğim sayılar. Mevcut koşullu biçimlendirmeyi kaldıralım ve beraber yapalım. Tam bir alanını seçiyorum. Burası önemli. Ondan sonra geldim koşullu biçimlendirmede e, yeni kurala gidiyorum. Conditional formatting. Burada bakınız formülüm şu. Ve and e, B beş buranın başlangıç hücresi. Bütün alanı temsil ediyor. B birden büyük ve e, D birden küçük ise. O formülümüz bu. Hemen yazalım ve yani iki şartı sağlayacak. B beşi buradan alayım ama sabitlemesini kaldırıyorum. Çünkü değişecek bu bütün e, seçilen alan için dinamik anlamında. Büyük eşittir bu. Ayracımı koydum. Yine aynısını yaptım. F dörtte veya elle şeylerini kaldıraraktan küçük eşittir dolarlarını. Bunların dolarlı olması normal arkadaşlar. Onlar sabit ve değişmez adresler. B bir D bir. Hemen renklendiriyorum. İstediğim renki koydum. Görmüş olduğunuz gibi aralığımı tekrar elli beşe çevireyim. Hadi altmış yapayım, belki yokturdur gibi istediğiniz şekilde.